Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber 50 tane şeytan star hediyesi ve 50 tane melek şeytan hediyesi açacağız beraber. Açmadan önce videoya like atmayı, kanala abone olmayı unutmayın. Umarım şanslı oluruz. Hemen geçelim. İlk önce şeytan açacağız. Bismillah. Evet, ilkinde bir şey çıkmadı. Of, bu ne, bir saat bekle şimdi. Şükür bitti. Çöğü. Aha, Kur'an'ıma bir şey çıkacak. Hadi kardeşim, ağaç olduk, açıl. Bismillah. Oha, inanamıyorum, tekte çıkardık bu kostümü. 10 saat bekleyeceğiz galiba. Bu kostüm sizlere çıktı mı? Yorumlara yazmayı unutmayın ve bu kostümü ondan kaç puan verirsiniz? Ben bu kostümü ondan 9 veririm. Hadi kostüm ver da. Aha, bir şey çıkacak, Allah'ım şükürler olsun. Ne çıkacak sizce, yorumlara yazmayı unutmayın. Hop güm. Evet, çok iyi, şeytan Otis çıktı, güzel kostümü sizce? Ben bu kostüme ondan 8 veririm, diğer Otis kostümde daha iyi. Siz kaç puan verirsiniz? Bu da Otis'in emojisi. Aha, karakter verdi, eyvallah. Sprey verdi. Güzel oyuncu rozetiymiş lan. Ne verecek acaba? Bismillah. Yine karakter verdi.
Rosa is my name, Botany's my game.
Galiba çıkmayacak kostüm o. Bak sinirleniyorum Supercell.
Galiba bir şey çıkacak. Vere vere ne verdi ya? Rozette ne güzelmiş öyle değil mi arkadaşlar? Sprey çıktı, bu kalp sizler için, kralsınız. Evet yine yavaş açılıyor. Yine boş çıktı. Toksik sprey. Evet bir şey çıkıyor. Oo. Gaz karakteri verdi, iyi mi?
This could get dangerous. Time to go to work.
Evet sprey iyiymiş, beğendim. Evet az kaldı, devam açma. Bilmem kaçıncı sprey. Bismillah, umarım kostüm çıkar. Evet umarım çıkar. Büyük ihtimalle yarın açılır. Şaka yaptım, güldüm mü? Evet şükürler olsun, kostüm çıkardık yıllar sonra. Şeytan çıkardık, nasıl kostüm arkadaşlar, bence idare eder, ondan 7 puan veririm, siz kaç puan verirsiniz?
I'm only here for the trophies.
Evet şans yüzüme gülüyor. Acaba kostüm verir mi? Evet geldik, kostüm verecek bence. Evet nasıl tahmin ettim ama bilirim kardeş. İblis Colette çıktı, güzel, çok istiyordum çıkmasını, ondan 8 veriyorum ve siz kaç puan verirsiniz yorumlara yazın. Evet şeytan bitti, şimdi Melek Star hediyesinde. Bismillah, evet bence şimdi çok kostüm verecek. Evet kostüm çıkacak, umarım iyi kostümdür. Bismillah. Evet severim Melek Maxi, bu kostüme ondan puanım 8, güzel kostüm, siz kaç puan verirsiniz? Favori kostüm olacak artık, fıstık gibi. Oyuncu rozet desen mükemmel. Evet yine kostüm çıkacak, iyi bir kostüm ver be oyun. Bismillah. Oha arkadaşlar tekle çıkardık, ne oluyor, bütün şansımı kullandım, inanamıyorum. Bu kostüme bayılıyorum arkadaşlar, ondan puanım kostüme 10, çok güzel bir kostüm. Sizlerin puanı ne kostüme yorumlara yazın ve bunun hatırına video like atın, kanala abone olun arkadaşlar. Evet bir süre daha bir şey çıkmayacak gibime geliyor.
Güzel rozetmiş, beğendim. Videoyu hızlandırdım. Çöp. Of, bir şey çıkmıyor. Bu kalbin tamamlanmasını istiyorsanız video like atın. Evet, şükürler olsun bir şey çıkacak nihayet. Hop güm. Evet, istediğim kostüm çıktı, çok iyi, her istediğim çıkıyor bu kostüme, ondan puanım 8,5, sizin puanlarınızı ne yorumlara yazın. Evet arkadaşlar, kostüm çıkacak, şükürler olsun, ne çıkacak acaba? Bu kostümü pek fazla sevmiyorum, kara melek koltan farkı yok, tek renk farkı var, ondan puanım 6 çıkmasına olurdu. Sizlere neler çıktı arkadaşlar, yorumlara yazın, sohbet edelim. Evet arkadaşlar, ne oluyor, üst üste kostüm çıkıyor, bugün baya şanslıyız arkadaşlar, bence güzel eğlenceli bir video oldu. Oha, Angelo kostümü çıktı, seviyordum bu kostümü, ondan puanım 7, sizin puanlarınız ne yorumlara yazın.
Evet arkadaşlar, son açacağız. Oha, yine kostüm çıkacak, ne oluyor bugün çok şanslı günüm, her şey verdi. Oyun Lucky Chester verdi, daha ne isteyeyim ondan, puanım 8. Asalete bakın ne güzel kostüm ya, karizma ya kostüm.
Pleasure or pain?
Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Umarım videoyu izlerken keyif almışsınızdır. Bence güzel açılımdı. Daha çok böyle videonun gelmesini istiyorsanız video like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.